Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten buradan gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Ama Brawl Stars dediğim eski seri Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Gördüğünüz gibi ben Rosa'ya bayağı kupa kastım arkadaşlar ha. Karakterler çıktı. Şöyle göstereyim. Ama hiç hesabı çıkmadı. Ben hesabı bekliyordum. Ama bu karakterleri kupa kasmadım. Mesela ben buna hiç kupa kasmadım. Ama ee, otuz rank falan yaptığımda Rosa'yı birkaç karakteri daha kupa kasacağım. Çok az kastığım karakter var ama en çok Rosa'ya kastım arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bakın oyuna girdiğimizde botlar var. Sadece botlarla oynuyoruz. Ama ama oyun kupa veriyor. Ama ben Rosa ile çok oynadığım için şimdi ben on kupa değil de dokuz kupa verecekler.
Hello, hello, hello.
Belki kutu açarız lan. Dur. Yani ben Rosa prosu olmuşum oğlum. Rosa ile oynamaya alışıyorum ben. Mesela en sevdiğim savaşçı Penny ile oynamadım.
Leave me alone.
<laughs> Gördüğünüz gibi. Efektler falan hep eski abi bakın. Şimdi bunu öldüreyim mi? Bu onun yüzünü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi. Eski sürüm tabii. Doğuştan eski sürüm gibi. Bir saat var ya. O zaman oy, oyunda şey varmış. Ee, B B varmış oyunda. Ama öldürmek de varmış. <laughs> Bu kan lekesi mi arkadaşlar? Ben hiç bilmiyorum. Kan lekesi olabilir o. Bilmiyorum hiç.
I rose to the occasion.
Ben sonra oyunun kan lekesi de o, o şeyi kaldırdıydı. Bak. Dynamite. Benden çok yüklü olabilirsin. Ama güçten önce e, güçlülük var. Evet, şurada alalım çünkü. Arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız ee, Google'dan indirebilirsiniz. Hangi sitede indirdiğimi hiç bilmiyorum. Ben sitelerin ismine hiç bakmıyorum.
I
Sadece oyuna bakıyorum. Oyunun ismi yapmış Sigma Brawl. otuz.
Hello, hello, hello.
Evet, gördüğünüz gibi. Ve bin üç yüz altı kupa olduk. Yalnız arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Oyuna üç gün önce falan başladık. Ben bu kadar kupayı nasıl kastım hiç bilmiyorum. Bu da eski arkadaşlar. Brock mesela biliyor bu karakteri. Bir de El Primo ile çok oynadım. El Primo'nun da tipi çok şey. Ama oyun arkadaşlar bir şey yaptı. Ben şimdi oyuna girdim. Şöyle. E, şuradan e, gelen kutusundan bana oyun yıldız şeri ödül etti. Zaten bunu bilenler vardır. İlk geldiğimizde hemen ödül veriyor yıldız şeri. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim ama Shelly'yle oynamayacağım. Rosa ile oynayacağım ben. Abi Rosa'yı ben bu kadar kupayı iki günde kastım lan. Yok ne iki gün abi.
Those are my main
Dur pardon yanlış dedim. Ee, Rosa on bir rütbeydi dün. Tam oraya kadar kupa kastım abi ya. Çok oynadım oğlum be.
üç saat ola oynadım bu oyunu.
Time to take care of the weeds.
Ama botlar var abi. Tabii çok kolay olur. Botlar olmasa tamam e, yenilirim diyeceğim de. Hadi bugün bir efsane karakter çıkaralım be. Çıldırırım bak yerine Rosa'yla da oynamam.
Don't bother.
Sadece Crow'la ve Spike'la olur. Ama sende yok oyunda şu an.
Leave me alone.
Pep'in tipi de değişik.
I rose to the occasion.
Tabii Pep'in tiki. <laughs> Tiki mi? Pep'in tipi ee, değişik eski şeyden. Bu kart lekesi harbiden ya. Gözü bak çarpılıp duruyor o da biraz. Abi Rosa'yla oynamaya çok alışmışım. Harbiden var ya. El Primo ile oynayayım. Bak bu niye böyle vurmuyor diyor.
I rose to the occasion.
Harbiden o kadar Rosa'ya çok alıştım. Abi belki otuz rank yaparım ya bugün. Bugün otuz rank yaparım belki. Evet, hesaplaşmaya geldik. Hesaplaşalım gel hadi. Neredesin lan, hesaplaşalım gel. Aa dur, pusu kuracağım, pusu, pusu kuracağım. Dur dur dur. Ama neyse al ya dur.
You throw, girl.
Yalnız bunlar hep yük almayı seviyor. Neredesin abi? Bak çıkış düğmesine basarsam ne olacağını birkaç kişi bilir. Kupam düşer. Neredesin? Aa Brock. Oradasın Brock. Brock sen bir saattir niye saklanıyorsun kardeşim? Sen öldüreceğimi biliyorsun. Biliyorsun ama zorluk çektiriyorsun falan. Neyse iyi.
You throw, girl.
Aa.
Rosa's my name, Botany's my game.
Dükkana bakalım bugün neler gelmiş. Daha hiçbir şey gelmemiş. Dünkü şeylerle aynı kostümler falan. Koltuk kostümü yapmış almak çok istiyorum. Abi aslında bugün ee, şu güç mücevher yıldız puanlarıyla şey alırız ya. Bakın eğer beş rütbeye ulaşırsak tamam ödül mücevherinden mücevher diyorum işte. Ya yeni, bu yeni Brawl Stars'a alıştım ya. Mücevher diyorum abi. Mücevherler de hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Kostüm almaya yarıyor ama başka bir şey değil oğlum. Yani biz karakter istiyoruz. Şimdi olmuş yetmiş dokuz karakter. Bak bir de e, Dragon gelecek. O da seksen karakter. Oyunda toplam kaç karakter geldi oğlum? Harbiden Brawl Stars'ın bu şeyi kaldırması lazım artık. Bir ay bir ay güncelleme yapıyor. Bir ay bir ay karakter getiriyor. Ya, yalnız gözüme e, gerçekten bu battı. Belki oyunda şöyle bir şey yapmış olabilir. E, hani e, Dünya e, birincisi, e, dünya birincisi falan, Türkiye birincisi falan, hani bütün karakterleri açtı ya. Ne karakter açmasını istiyor. Mesela bütün karakterleri ben açtım.
You're having a laugh.
Oyuna yeni karakter geliyor. Onu da star hediyesinden çıkaramıyorsun. Krediden de zor çıkarıyorsun. Düşünsenize bu e, bu olay varken nasıl bir keyfimiz olsun. Kutularla çıkarsak daha iyi olur. Ah öldürdü bu. Nasıl konuştum? Ben tıkar tıkar konuştum.
Botany's for the win.
Harbiden. Az dokuz yüz kupa alıyor zaten.
Time to take care of the weeds.
Oğlum Rosa senle ne oynadık be. Aga be, Rosa'nın o zaman kostümü yoktu. Çok ve Rosa'nın hareketi böyleydi. Gördüğünüz gibi. Darley'nin tipi de böyle. Poco'nun dış görünümü böyle. Jessie'nin... Oğlum Jessie'nin bari bu şeyi niye kaldırdılar oğlum? O daha tatlı değil miydi arkadaşlar sizce? Bence bu daha tatlıydı. Ayrıca Penny öyle. Hepsini kaldırdılar, oyun başka şeyler getirdiler. Yani ben oyunu yaptığını biliyorum. Bu hareket de güzel değil mi şimdi abi ya? Neyse kostüme gelelim. O zaman ben bu kadar. Arkadaşlar kulüp de var yalnız. Kulüp sohbeti gördüğünüz gibi. Bir kulübe girelim. Gördüğünüz gibi. Oha. Ha, pro abimiz var burada. Bütün karakterleri var gördüğünüz gibi. Pro adam. Abimiz pro. Bütün karakterleri var. O zaman da oyunda yirmi sekiz tane savaşçı vardı. Yani yirmi sekiz savaşçı şu an olsa yirmi sekiz savaşçı kolay açılır. Hemen kolay alırız hepsini. Yani kredilerle alırız hepsini.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ama bir şey diyeceğim. Kutular, kutular daha güzeldir bence ya. Yani ben ee, eski yenisini beğenmedim Brawl Stars. Bu şekilde devam etsin keşke. Allah'tan böyle bir uygulama çıkarmışlar da. Oynuyoruz bakın. Eski sürümü. Yalnız Crow'un tipi de değişik o zamanlar. Leon o zaman Leon, e, Leon'un sesi yoktu o zaman galiba. Leon hiç konuşmuyor çünkü. Doktor'a bak birazdan göstereyim. Ya sen var ya sen. Oğlum benim taklidimi yapıyor lan.
Leave me alone.
Benim taklidimi yapıyor ya. Şimdi göstereceğim ben e, Leon'un sesini. Daha sonra beni daha iyi anlayacaksınız. Leon'un sesi o zaman kaydedilmemiş de. Ya da oluşturulmamış. Ha, burada bir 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 sesi var. Seni de öldürelim.
Tik onu aldım da kardeşim. Ben alacağım onu. Tik daha iki yükü var Allah aşkına. Korkmuyorum lan. Çarpma bana. Eh kolay yaptık. Evet gördüğünüz gibi.
I rose to the occasion.
Yalnız çok uğraşmadım. Aa, ah, jeton geldi de az geldi ya.
Rosa's my name, Botany's my game.
Biraz fazla gelseydi keşke. Evet. Haydi yirmi sekiz rütbe yapalım ya.
Time to take care of the weeds.
Ee, Rosa'yı yirmi sekiz rütbe yapalım. Ama abi bir gün içerisinde yaptım hepsini ben. Biliyor musunuz? Hayır yalan yapmıyorum isterseniz de. Şu an bilmiyorsunuz siz de. Ama ben gerçekten bunu böyle bir şey yaptım yemin ediyorum. Daha yemin bile ettim. Bakın. Ben gerçekten bir gün içerisinde bu kadar kupa kastım şeye. Tabii oyunu iki gün önce indirdiydim. Oyunu iki gün önce indirdiydim. E bu tabii arkadaşlar yalan diyorum. Rosa ilk çıkan karakterim de Rico'ydu zaten. Rosa'da en son sonuncu Edgar oldu ya.
Ready for composting.
Yok sonuncu Edgar olmadı. İkinci Edgar oldu.
Oh, bother.
O zaman da dört tane Edgar vardı. Colt falan. E... Sefer direkt sen ne yaptım vaziyette. Yani bu sefer az yük var ha. Biraz da yük toplamak lazım. Arkadaşlar bazen ben botları ölüyorum. Çok saçma değil mi? Ne oldu lan? Ya zehir ölüyorlar. Saklanıyorlar. Saklanıyorlar. Benden korkuyorlar abi. Böyle saçmalık mı olur?
Rosa's my name, Botany's my game.
Neyse iyi kupa kasıyoruz ha. Arkadaşlar ben büyük kutuya kadar geleyim. Ondan sonra görüşürüz bence. Evet arkadaşlar son savaşımız oldu bu. Ee, olacak. Arkadaşlar e, neydi o ismi? Unuttum eski Brawl Stars'ı. E işte o şey.
Leave me alone.
E, neydi ya Allah'ım? Hani büyük kutuya biriktirilen jeton gibi şey var ya.
Bother.
Onu biriktirdim. Bu sonuncu şeyde. Pariti öldürüyor mu bunu paritini?
Leave me alone.
Abi harbiden öldürme. Harbiden. iki yüz on altı canlı kurtuldum. Oo iyi iyi kurtuldum kurtuldum. Ben siz canınız bu kadarsa benim canım kat kat daha var.
Leave me alone.
Evet. Evet hesaplaşma arkadaşlar ama kutu geldi. O kutu geldi. Arkadaşlar bu kutularda şöyle bir sorun var. Savaş kutusunda üç yazması lazım. Ee, büyük kutuda e, dört yazması lazım. Zaten mega kutuyu biliyorsunuz altı yazması lazım bunlarda. Yoksa karakter vermiyor oyun. Gördüğünüz gibi yaptık. Evet. Ama belki sonuncu değildir lan. sekize düştü ha. Kupa sekize düştü. Evet tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Evet, kutu geldi gördüğünüz gibi. Açıyoruz. Aga be, ben bu kadar biriktiriyorum baba. Oo. Aa abi jeton katlayıcı mı? Neyse arkadaşlar, ee, çok güzel bir video oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.